Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Bugün eFootball 23'ün sonunda yaptığımız hesap çekilişinin sonuçlarını açıklayacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle çekiliş videomuza bir gidelim. Şöyle reklamı bir durduralım. Videomuzun bağlantısını arkadaşlar şöyle bir kopyalayalım. Sonrasında şu çekiliş sitemize bir gidelim. Buradan hemen şöyle videonun linkini yapıştırdıktan sonra yorumların arasından seç dedik. 174 tane toplam yorum var arkadaşlar. İleri dedik. Kazanan sayısı 1 olsun. Yedek sayısı 2 olsun. Her zamanki gibi her kullanıcı bir kez sayılsın. İleri dedik arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şurayı da bir kapatalım arkadaşlar. Tabi arkadaşlar eFootball 24'te de hesap çekilişlerimiz devam edecek. Bunun da bilgisini verelim. Yeni oyun çıktığı için olabildiğince daha güzel, daha güçlü hesaplar vermeye çalışacağız sizlere. Bu çekilişimizin de arkadaşlar süresi biraz uzadı. Bunun nedenini de sizler biliyorsunuz zaten. Bir önceki videoda açıklamasını yapmıştım. Şöyle çekilişi bir başlat diyelim. Bakalım ilk asil kazanan arkadaşımız kim olacak? Katıldım yazmış. İnstagram adresini de bırakmış. Arkadaşa ulaşım sağlayacağız. Bir gün içerisinde geri dönüş yapmazsa ikinci yedek talihliye vereceğiz. Onun da yorumu geçerli. O da İnstagram adresini belirtmiş. Üçüncü talihli arkadaşımız da onun da yorumu geçerli. Bütün arkadaşlarımız geçerli bir şekilde yorumlarını yapmışlar. Artık ilk arkadaşa ulaşamazsak ikincisine, ona da ulaşamazsak üçüncüsüne ulaşacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hesap çekilişleri devam edecek. Kanalı takipte kalmaya devam edin. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.